Green Vault indikatörü TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmaktadır. Yatırımcılar bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirebilirler ve ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalışmaya başladığında alış ve satış sinyallerini grafikte göstermeye ve üretmeye başlar. Green Vault indikatörü özel ve kullanışlı bir araçtır. Farklı hareketli ortalama indikatörlerinin birleşimini kullanarak alış ve satış sinyallerini gösterir. Bu sinyallere göre grafikte buy veya sell pozisyonlarına girebiliriz. Bu indikatörün hesaplama ayarları yoktur ve üzerinde çalıştırdığımız zaman dilimi ve sembole göre kendi hesaplamalarını yapar. Ayarlar bölümünde input kısmında bizim için bazı seçenekler bulunuyor. İlk bölümde uyarı ile ilgili ayarları değiştirebiliyoruz. Eğer alert parametresi devre dışıysa diğer seçenekler de işlevsel olmuyor. Ama alert input'unu etkinleştirirsek sinyal oluştuğunda bize uyarı da gönderiliyor. Sonraki parametrede uyarının posta kutusuna gönderilme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Bu bölümü etkinleştirdiğimizde Tools sekmesinden Options kısmında e-posta ile ilgili ayarları tamamlamış olmamız gerekir. Bir sonraki inputta ise uyarının bildirim olarak telefona gönderilme durumunu etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Sonraki parametrede uyarı mesajları arasındaki zaman aralığını belirleyebiliriz. Varsayılan olarak bu değer dört mum olarak ayarlanmıştır. Yani sinyaller oluştuğunda en fazla dört mum sonrasına kadar uyarılar verilir ve sinyaller bizim için geçerli olur. Son parametrede ise uyarı veya sipariş mesajının konusunu istediğimiz şekilde girebiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.